İşte her listede yer alan klişelerin dışında en güzel 10 aşk romanı seçkisi. 1. Rüzgar gibi geçti. Margaret Mitchell. Savaşın ortasında bile küllerinden doğan bir kadın ve asla kavuşulamayan bir aşk. Scarlett O'Hara unutulmaz bir tutkunun simgesi. 2. Kolera Günlerinde Aşk. Gabriel Garcia Marquez. Yarım asır süren bekleyişin, zamanla olgunlaşan bir sevdanın hikayesi. Florentino Ariza'nın sabrı aşkın sonsuzluğunu kanıtlıyor. 3. Aşk ve Gurur. Jane Austen. Zeka, gurur ve kalp arasındaki o ince çizgi. Elizabeth ve Darcy aşkın ön yargıları bile aşabileceğini gösteriyor. 4. Vadideki Zambak, Balzac. Sessiz bir tutkuyla yanıp tutuşan bir kalp. Felix'in saf aşkı fedakarlığın en zarif hali. 5. Canım Sevgilim Ines. Isabel Allende. Kayıplar, savaşlar ve yeniden doğuşlar. Ines'in hikayesi hem kadın gücünün hem aşkın direncinin destanı. 6. Masumiyet Müzesi. Orhan Pamuk. Takıntı, tutku, hatıralar. Kemal'in aşkı bir müzeye sığamayacak kadar derin. 7. Kürk Mantolu Madonna. Sebahattin Ali. Bir bakışla başlayan, bir ömür süren sessizlik. Raif Efendi'nin hikayesi saf aşkın en sade hali. 8. Kalp Ağrısı, Halide Edip Adıvar. Toplumun baskılarına rağmen kalbinin sesini dinleyen bir kadın. Aşk bazen cesaret ister. 9. Selvi Boylum Al Yazmalım. Cengiz Aytmatov. Aşk mı sevgi mi? Asya'nın gözyaşlarında saklı bir hayat dersi. Ve 10. Samanyolu, Kerime Nadir. Nostaljik, saf ve hüzünlü. Samanyolu eski zamanların aşkına bir selam adeta. Aşk bazen bir bakışla başlar, bazen kısa sürer, kimi hikayelerde ise bir ömür boyu devam edebilir. Ama her hikaye kalbe dokunur, kalpte derin izler bırakır. Peki sizin en sevdiğiniz, unutamadığınız aşk romanları hangileri? Yorumlarınızı bekliyorum. İyi okumalar.